Çektim.
Doğu yönünde ilerleyin.
Amcam, amcama söylesene, elektrik kablosu vardı, neredeymiş?
Tacını alabiliyor muyuz abi?
Alırız. Alırız abi. Bir dakika.
Tacını alalım.
Çıkar mı öyle yılan? Üste doğru.
Öyle bir şey yapamam. Var mı orada?
Yok abi.
Hortum.
Görüntüsü böyle bir şey. Dışarı kaçıp gider mi acaba ya?
Ya burayı...
Evet. Tamam, şey yapalım.
Yani şimdi abi şöyle anlatayım. Biz yemek yiyorduk. Ondan sonra e, bir ustamız yemeği, yemeğe geliyordu işte. Yemek yemeye geliyordu. Ondan sonra yılanı görmüş. Yılandan korkmuş. Aslında bizim şaka yaptığımızı sanmış. Biz ona yılan, yere bir kablo falan bıraktık sanmış. Sonra bir anda hareket edince usta da korkmuş. Bize bağırdı yılan var yılan var diye işte. Ondan sonra biz de yılanın yanına gittik. Tam gördük işte vuracaktık artık öldürecektik. Ondan sonra kaçtı. Biz de itfaiye ekiplerini aradık. Bize bizim kedilerimiz vardı burada, yavru kedilerimiz. Ondan sonra büyük bir kedimiz vardı. Onlar kayıp şu an. Acaba ne oldu? Yılan bir şey mi yaptı bilmiyorum. Ama yok yani, kedilerimiz vardı, kuşumuz vardı, kumrularımız vardı. Onlar da yok. Yılan onları kaçırdı büyük ihtimalle, bilmiyorum yani. Yılanı bulamadık ama tekrardan bir süt falan mama bir şey koyup yılanı bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ateş yaktık. Ondan sonra e, altlara böyle duman verdik, hava verdik bir şekilde. Şu anda kimse yukarı çıkamıyor. Herkes korkuyor. Yılan bayağı büyüktü yani. Yapacak bir şey yok.
Ya ustalarımız çok korktu. Usta yukarı çıkamıyor şu an. Yapacak hiçbir şey yok.